Ben değerlendir
Aha yapıştı mı? Yapışmadı. Ha?
ben değerlendiriyorum durumu.
Biz ne yapıyoruz abi? Huu, yedi kill falan. Nereye iniyorsun? Safe'e mi iniyorsun sen? Aa, oradan nereye? Sen var ya, sen var ya, sen, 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 sen var ya, sen.
Yedi kesfeder ne yedisi?
Ha, sen.
P K mı temizliyorum, ne yapayım?
Aynen.
Ne A F K temizlemesi lan?
Tabii A F K temizliyorsun abi.
<laughs> Şaka diyorum ya.
A F K vurmadım. Bir tane.
He, bütün hepsini A F K vurdun amına koyayım. Ben de diyor ki bir de kill saldım, cart yaptım, drift yaptım amına koyayım. Aşağı düştüm amk. Kardeşim böyle şeyler yapma, ananı sikeceğim.
İçimde.
Mak oynuyor adam ya, ipne ya. seksen beş derecelik bir C P U'm var. Açsana abi Afterburner'ı, kaç gösteriyor sende?
altmış falandır.
altmış mı? Yalan söyleme, altmış olamaz, imkansız.
Eren hemen geldin mi lan? Arkanda adam mı?
Lobi dolmayacak gibi ya, boşalıyor.
Ulan adam adam öyle bir hareket. Adam öyle bir hareket etti ki. Baktım bu oğlum şey var.
İki kere düşerek öldüm amına koyayım ya.
Benim işime geliyor şu an.
Oyundan çıkınca gelmeyecek işine.
Ne böyle bir şey oldu ya?
on üç kilo aldım lan lobide.
Bacını sikeyim.
Böyle başlıyor bir süre sonra.
İşte
altmış kişiyle ne oynayacağız amına koyayım?
vurdu seni. Kıyamam.
Tamam, çok az canı var.
Kıyamam seni kim vurdu? İntikamını aldım ya. Seni nasıl vurala?
Tam vurmamış. Ne oldu?
Aa, mermim bitti.
Ya adam indi ya.
Vay be, adamın abisi var, info veriyor. Vay be.
Oo, çatıdan temizledi. Aa, arkamdan vurmuş. Aynı yere inem, aynı yere. Neredesin?
Lan evin içinde ne işin var lan? Ne yaptı ya?
Bunu sikeyim, nasıl vuramadım ben bunu? Yeri, yeri, yerini aldım.
Nasıl vuramadın sen onu?
Binanın zirvesinde. Hemen onu temizle. Abim hemen benim adam temizledi bak görüyor musun?
Biliyorum huyumuzdur.
İçeride. Ha siktir.
Mayın koymuş buraya, bak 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 tipe bak, mayın koymuş buraya bak.
Nasıl bir şey açılmadı ya. Şuraya düştü.
Yani
beş yüz ping oldu aman Allah'ım.
Tepemizde tepemizde.
Zırhlar kırık. Koş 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 koş.
Biraz arkasından vurdum ama. Kusura bakmasın.
Bu da çaldı bak.
Hırsız ya. Harbi hırsız ya.
Nasıl ben işte onu, onu ben çalmadım, ben öldürmüşüm onu zaten. Tamam işte arkama düşmüş.
Tüh Eren be. Tüh. Kedi bana yemedi. Arkamda.
Hayır.
Bana hasret.
elli üç kişiyle oyun başlıyor. Şaka gibi ya. Yok mu full görev yapmamız?
Hadi full görev yapıp birinci olalım.
A K B.
Ha evet, oyun çok bitmez anlamda söylüyorum değil mi?
Hmm.
O çabuk biter. Şey yaparlar. Loot yaparlar.
Tamam biz de loot yapıp görev yapacağız işte.
Tamam.
Şurada ikonlar var.
on yedi bin kilo aldım oğlum.
Helal.
Nereye atlayacağız ki? Aa şuraya atlayalım. Recon mu yapacağız? Helikopter. Aa, helikopter.
Yani.
Hel bir, birimiz helikopter alsın. Sen helikoptere git. Ben Recon'a atlayayım.
Olur.
Yok ki Recon. Nereye atlayacağız ya? Atlayalım.
Aa, ikon o işte, iki tane önümüzde. E, çatışılıyor. Recon'un birini aldılar. Bir adam daha gidiyor ya.
Bak çatıda adam var çatıda.
Şu adamla satacağım.
Nerede lan? Çatıdaydı, atladı mı?
Dur.
Çatıda adam var.
Aldım adamı. Öldü.
Ha, sıkamadım. Adam burada, adam burada.
Buraya gidelim değil mi?
Hadi be. İşaret basarken arkamdan vurdu ya.
Geldim. Tamam. Mermim az ama. Orada. Atladım. Zırhı yok. Dipçiklemedin. Dipçiklesin ya adamı. Boş dipçikle adam. Aha. Arkadaşı geldi. Orada önünde.
İkilermiş.
Helikopteri de verdik. Eren dikkat et, ölme. Çakılma.
Adam, adam varmış lan burada.
Sa sağ sol yap. Ah.
Ulan niye ölmüyor ben anlamadım ki ya.
Geç.
Vuramıyor <laughs> çünkü.
Nasıl vuramıyorum lan? Göğüse karşı basıyorum kurşunu ya.
Geç.
Kan çıkıyor mu adamdan?
Ha?
Kan çıkıyor mu adamdan?
Yo, vurdum da az vurdum.
Vişne suyu sıkıyor.
Bir de ben aşağıya bacağına vurdum. Bacağından ölmez.
Bu sefer, bu sefer karnına attım gerçekten. Ama harca fışkırdı vişne suları.
Şuraya atlayıp arabayla gidelim.
Na.
Kana kırmızı rengini veren madde hangi maddedir?
Vişne.
Hemoglobin.
Vişne suyu.
Yok.
Yumurta. <laughs>
Yok.
Adam var burada.
Olabilir.
Alayım şunu.
Lan ben göreve inecektim. Nereye indim ya?
Harbi sen nereye gittin amına koyayım?
Hakikaten ben niye öyle bir şey yaptım ya? Buranın üstüne nereden çıkılıyormuş? Amonyum.
Amonyum gözünü açma.
Element.
Ha, amonyum nitrattır o.
Çıkılmıyor buraya ya. Aa çıkılıyormuş. Adamlar birinci oldu amına koyayım.
Alpago ne yapıyor oralarda ya? Sana direkt
Aha, aha, adam var adam var adam var, öleceğim ha. Baksana kanka bir daha oradan.
Loot yapayım değil mi?
Ben görev aldım, göreve gideceğim şimdi.
Şuradan loot yapacağım. Oğlum nasıl bir ev açıyorum.
Niye?
açmayı seviyorum.
Adamın takım arkadaşları arkasında, benim takım arkadaşlarım gökyüzünde.
Nerede öldü ya?
Ben dedim bilmiyorum abi.
Nereden vurdu seni anlayamadım ki.
Göreve doğru gel.
<laughs> Ama. Yanımızda kral varmış. Siktim ki şimdi bacını.
Kaçacağınız silah elinize alın abi.
Şurada.
Hangi yerde?
Abi adam bir fayda çuvalı dirdireceğim ya.
Hangi yerde ya? Bayılttım, o da beni yatırdı. Allah birbirimizi yatırdık ya. Gelsene buraya abi.
Geldim de seyfe geç.
Yok kimse yok, gel.
Gel gel buraya gel.
Geliyor adam indi bir tane.
Yok lan adam. Adam bayıldı lan. Ha yenisi geliyorsa bilmiyorum. Lan çabuk oğlum adam.
Hmm, indi.
Arkadaşın kaldır.
Kaldırıyor, kaldırıyor.
Arkadaşın kaldıracak lan.
Bomba var sat.
Geç kaldın ya. Vallahi geç kaldın. Kaldım vallahi.
Erken boşaldı.
Ölüyorum la. Ne ki? Ne oldu? Ya basmadım.
Niye bak sıraya?
Basma, basmadım. Vurdular beni.
Bu ne amına koyayım şimdi?
Vurdu.
Ortada vuruyor.
Kanka elindeki silah ne senin ya? Onur'un.
Hı?
Ha?
Onur'un elindeki silah ne?
Hangisi?
O şey. Taramalı herhalde, kısa mesafe.
M P beş.
Evet.
Kollar M P beş. Bu nasıl bir timingtir amına koyayım ya.
Nerede Onur'un?
O da orada.
Gelsene bana doğru.
Nasıl gelin ki?
Adam yar.
Arkadan gelebilirsin arkadan. Ha, ya ananın amıymış. Nereden buluyorlar bunlar bunları?
Adam bayağı yaraladım ama. Aman ne düştü lan?
Amına koyayım.
Vay. Nasıl oldu lan o?
Precision attı adam.
Götlek ya.
Üçümüz bir nasıl öldürdü ya. Parayı mı?
Precision. Biliyor musun?
Ben belki dedim sizin üstünüze kesin düşer de bana düşmez belki diye. Kenara doğru kaçtım. Sattıydım ne güzel.
Aga be.
Direkt bize düştü amına koyayım. Nasıl olursa direkt bize düştü.
Para indim.
Para atan var herhalde.
Hop hop hop.
Nereden attı? İçeriden.
Öf. Tam rage quit'lik amına koyayım işte. Zırh yok mu amına koyayım? Biri spotladı bizi.
Ulan kim attı lan bunu?
Armor atıyorum. Armor atıyorum gelin.
Şey geçti lan yanından, drone geçti. Drone geziyor yanımda. Vurdum. Ar Armor'u nereye attın sen ya?
Ortaya. Şuna gidelim. Armor'un bas.
Adam var. Adam var.
Gördüm. Bayağı vurdu.
Nasıl? Niye ölmüyor bu adam, ben anlamadım ki ya. Aldım armor olduğu gibi harcadı ya. Öldü mü?
Nereye gitti o ya? Kesin içeride ya.
Burada içeride ya.
Orada bak kesin.
Büyük ihtimal içeride. İçeride evet gördüm.
İçeriden sıkıyor ya yüzde yüz.
Onur sağdan çıktı.
Bu millet bana niye bu kadar vuruyor? Ben anlamadım. Benimki de M P beş. Bununki öbür M P beş ama.
Öldü mü?
Yo içeride adam. Ha şey ya. Sarı mermi takmış amına koyayım.
Nerede o? Çıktı gitti valla.
Ölmedi mi herhalde?
Ölmedi.
Öldürdün zannediyorum ya.
Nereye gitti o? Onları vurduk abi.
Bir adam. Aa.
Ne tarafta oğlum o?
Yine gitti lan. Nasıl bir şey?
Hava saldırısı attı bir de piç.
Nerede?
Ya bir adam vuramadım ayıp ya.
Hemen. Hemen şurada. Gel gel burada.
Hmm. Nerede hala bu ya?
Tamam.
Bu çocuğu senin ananı sikeyim ben.
Öldü mü?
Evet.
Hmm.
Ne piçmiş böyle bu ya.
Bir adam öldüremediniz, inanılmazsınız ya.
Vallahi öldüremedik ya.
Abi adam ne yapıyor biliyor musun? Zırhı kırıldığı gibi dönüp arkasına kaçıyor. Köşeyi dönüyor. Bakmıyor bir daha sana. Şuradan para yollayayım bir dakika dur.
Parayı ne abi? Niye alacağız ki? Para yok ki üstümüzde.
Para bende.
Lan yok ki para üstümüzde.
Şimdi gelecek senin eleman.
Direkt lan.
Seversin.
Benim vurmasının tek şeyi kırmızı şey turuncu mermi basmış olması bu arada. Aa önümüzde ha gel buraya ananı sikeyim senin.
Ha bu.
Lan yine ice oldu lan. Yeleğin kaskını ben kırdım.
Şu sağ tepede iki kişi var sağ çatıda. Aa önümüze adam indi. Paraya adam indi.
Solda adam vardı.
Amına kodumun çocuğu. Bak yine aynısı geldi. Yarram yedi. Orospu çocuğu seni. Adam var adam var adam var adam var. Adam var. Nereye gitti lan o? Aldın parayı abi?
Aldım. Nasıl dördüncüyüz? Bunu anlamadım. İndiler şuraya. İp çıkarttın mı sen?
Yok.
Ne oldu? Amına kodum çocuğu seni. Sarı mermi olmayınca hiçbir sikim yapamıyorum. Hiç görüyor musun? Loot lazım.
Ya salak zaten ya, iyi bir oyuncu değil.
Şu parayı yedik ha?
Aha.
Ha?
Paraya paraya.
E ondan önce
Salak bir oyuncu zaten, iyi bir oyuncu değil dedim ya. Saçma sapan oynuyor.
Ha, bana sıkıyorlar bir yerden ama.
yaptı doğru da.
Ya yaptığı yanlış, niye yanlış biliyor musun? Çatışmanın ortasında kıçını dönüp gideceğini.